Çok soğuk ya. Çok yoruldum. De çok az. Şurada azıcık soluklanayım. Zaten çok sıcak. Ne sıcağı, ben ne diyorum, çok soğuk ya. Oğlum yazın ortasındayız, ne gidiyor bu ya? Neyse hemen şunu bayıltalım. Bayıl. Aa. Aa. Ee. Hemen şunu götürelim şimdi. İki haftadır buradayım ya. Oğlum buradan çıkacağım lan bugün. O benim film var mı? Onları izleyeceğim. Selamun aleyküm. Neyse boşun derim buna mı neyse. Abi neden buradayız? Ne yapacaksın bana? Hemen şöyle deney. Bir. Oo. Oo. İşte bu kadar kolay. Hayır. Hayır. Ben de böyle olacağım ya. Hayır ya. Hayır ya. Kendimi vuruyorum ya. Kendimi vuruyorum. Ben zaten niye dışarı çıktım ki? Olmam. Ah. Hayır ya. Sıra sende. Hayır, hayır. Bir, iki. Allah şunu. Hemen şu ipi çöz. Çöz. Lan dur. Ya ama oha ya. Çözdüm lan ipi. Nasıl olabilir bu? Ha? Yürü git dostum. Al. O. Al şunu. Put. Çot. Oy. Allah şunu. Al. Yürü git. Puh. Buna kafa işe yaramaz adamın. Al şunu.
İşte bu. Bunu bismillahirrahmanirrahim bir şey dönüyor lan. Ne oluyor lan? Ben rüyamı yeniyorum ya. Ya ben bir... Ya ama olmadı ya. Ya ne oluyor ya ya. Ya.